İzlediğimiz çizgi film karakterlerinin gerçekte pek çok benzeri bulunmakta. İnsanlar ve çizgi film karakterleri arasındaki benzerlikleri görünce çok şaşıracaksınız. İşte çizgi film karakterlerinin yaşayan benzerleri. Tweety'deki büyük anneyi hatırlayanlarınız vardır. İşte gerçekte onun bir benzeri. Oldukça tatlı duran bu kadının çizgi filmdeki karakterden daha masum olduğu kesin. Sevimli Canavarlardaki tatlı Boo karakterinin gerçek hayatta da aynı tatlılıkta olan bir ikizi. Bu tatlı kız sanki çizgi filmden çıkmış gibi duruyor. Sid'i izlerken birçoğumuz çok gülüyoruz. Çünkü miskin Sid'in yaptığı hareketler ve ortalığı karıştırması oldukça eğlenceli. Bu tazı da görünüm olarak Sid'den aşağı kalır değil. İkilinin verdiği bu poz Sid'in gerçek hayattaki benzerini bulmamızı sağladı. Oyunda prensesi kurtarmak için yardım ettiğimiz Mario ve Luigi gerçek hayatta sanki prensesi pek de umursamıyor gibi. Ama bu ikili gerçekten de karakterlere benziyor. Scooby-Doo'daki Velma ve gerçek hayattaki benzeri. Gerçi bu kadın Velma'ya benzemek için biraz uğraşmış gözükse de yine de başarılı denilebilir. Family Guy'daki pek önemsenmeyen ve ailesi sürekli problemler yaşayan Meg Griffin gerçek hayatta sanki birazcık daha kilolu. Ama bence yine de benzerlik bulunuyor. Listedeki troll benzetmelerden biri olacak belki ama biraz tebessüm ettirebilir. Gönüllerde taht kuran Survivor Semih ve Scooby-Doo'daki Shaggy akraba olabilir. Game of Thrones'ta ölünce bizleri üzen, çoğu insanın sevdiği karakter olan Khal Drogo'ya şöyle bir bakınca aslında Aslan Kral'a benzediğini fark edebiliyoruz. İkisinde de o asi tavırlar, sert bakış birbirine uyuyor. Pixar'ın filmlerinden olan İnanılmaz Aile'deki moda tasarımcısı Edna Mode, Oscar'lı oyuncu Linda Hunt'a benzetilebilir. Walt Disney'in çıkardığı Küçük Deniz Kızı animasyonundaki karaktere benzerliği olan Alyssa Milano ise gerçekten başarılı. Kung Fu Panda'daki Master Shifu'yu anımsatan bu kedinin de hakkını yememek lazım.
Son olarak videodaki karakterlerin birçoğunun gerçek hayatta benzeri olduğunu söylemiştim. Fakat Showman Glenn Milstead'ın çizgi filmde bir benzeri bulunmakta. Küçük Deniz Kızı'ndaki Ursula karakteri Glenn Milstead'dan esinlenilmiştir. Videomu beğendiyseniz bana destek olmak için aşağıdaki beğen tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.